Evet arkadaşlar, bugün e, en e, en ilk yaptığım e, videodaki oyunu kutlamak üzerine Build a Boat'a tekrar geliyoruz. Ve e, gizemli eski konuğumuz, eski arkadaş geri döndü. İşte karşınızda Leon.
Dur.
Leon, uzun zamandır gelmiyorsun. Arkadaşlarımıza söylemek istediğin bir şey var mı?
Yok.
Ne oldu? Hasta mısın? Ne, ne yapıyorsun? İyi misin? Söyle arkadaşlara.
İyiyim. Üç videom var.
Yok, dörttü. Yok, üç. Evet, üç videom var. Başka?
Başka? Bu oyunda ne yap ne yapacağız?
Bu oyunda denenebilecek gizli ajanlık görevleri, oyunu bitirme taktikleri ve e, oyunda yapılabilecek her şeye bakacağız.
He, baklarla şey yapacağız değil mi? Şimdi bak.
Evet. E, bug'ları ve hileleri bilmem ama e, oyunda yapılabilecek şeyleri şu ana kadar biz yaptık arkadaşlar. Şimdi benim bayağı doksan bir param var. E, biz e, Leon'la yani Yusuf'la beraber artık gerçek ismini söyleme vakti geldi. Benimki Eymen. Bununki de Yusuf. Leon'un adı, gerçek adı Yusuf. Ama siz yine Leon diyebilirsiniz. Şimdi e, Leon'un gemisi arkadaşlar bayağı havalı gözüküyor. Yani şurada bir tane roketi var. Burada bir tane çalışma şeyi. Bayağı bir şeyi var. Şurada bir tane dümeni var. Buraya niye bu kadar az koydun Leon?
Hı.
Şimdi arkadaşlar burada kapısı var.
Burada da bunu koydum bu arada.
Kapısı bir yere açılmıyor ama. Arkadaşlar işte denebilecek şeylerden birisi ajanlık. Ama ilk önce Yusuf'un şöyle bir teknesini deneyelim. Otur bir. Arkadaşlar tekneyi yenilediğini söylüyor.
Dur.
Daha oyunu başlatmadım. Arkadaşlar tekne biraz bozuk çalışıyor sanki. Bomba falan bir şey atabiliyor mu bu?
Yok.
Arkadaşlar bence Yusuf'un bunun adını tak, taş takla atan gemi diye değiştirmesi lazım. Arkadaşlar eğer biz bu gemiyle iyi sonuçlar açarsak videoyu geri açacağım. Hadi bay bay. Arkadaşlar e, iyi sonuçlar almadık. Tekne gene takla attı. Yusuf bu bunun sorumlusu Leon Yusuf. Tek, tekne takla attı. Birazdan öleceğiz galiba.
Güvenli yerde bırakmışsın, aferin. Hadi biz şuraya gidelim. Ama orayı vi- videosunu da göstereceğiz.
Hmm.
Orası en e, güzel alanımız. Hadi biz resetleyelim bir.
Evet.
Arkadaşlar hadi bay bay. Arkadaşlar Leon sayesinde para kazandık ama.
Hmm. Ha, evet.
Hadi şimdi benim özel teknelerimden birisi de araba. Araba, normal araba işte. Araba.
Hmm, araba. Normal araba.
Su tankı, savaş gemisi var.
Normal böyle şu kadar, şu kadar boyutlu araba. Evet, su tankı.
Su tankı araların e, su tankı değil şey, su tankı şeyde ya. Bekle. Jet iki test, ikili çılgın, o en, en şeyi. Çılgın jet, su tankı işte, su tankı burada ama bu savaş gemisi. Lan oraya oturma, oraya ben oturacağım.
Wow!
Sen bombardıman bölümüne geç. Sen bombardıman bölümüne geç sen. Camdan atlasana.
Ne bomba? Ne bomba?
Çünkü sen orayı iyi kullanıyorsun. Öndeki kayaları patlatırsın.
Ha, öyle.
Arkadaşlar işte böyle güzel bir gemi. Hadi fırlat. Senin yüzünden arkadaki şey patladı. Mızrak. Zıpkın pat- patladı. Şu lavuk görev yapıyor orada. Görev yapmaya çalışıyor. Kendi adasını su boğmuş. Adam orada zıplamaya çalışıyor. Hadi sen orada bombardımanlık yapıyorsun. Yoksa ben atacağım. Arkadaşlar bu gemi özelliği, bu geminin özelliği arkadaşlar, e, hayır Timerrat benim takımıma katılamaz. Bu geminin özelliği etraftaki kayaları patlatabiliyor. Şu an bölüm yetmiş part üçte e, evet, profesörün mekanik halinin duvarları çarp, çarpma hali gibi biz de duvarları çarpıyoruz. Kontrol edemiyorum lan ben bu robotu. Aa, ilerideki şey bizi koruyor. Ama şimdi korumaya reddetti. Öndeki şeye geliyor Yusuf. Senin şeyini koru. Ona sen yatıyorsun. Şimdi Yusuf gerçekten rokete dönüştü.
<laughs>
Bunun gittiği yerden gideceğim. Bu parçalasın iyi. Şu an hiçbir şey parçalamadı.
Lan.
Sıçtık. Fatiha'mızı okusun birisi. Sen de bir ayıklama.
Oh!
Arkadaşlar Yusuf boğuldu. Ananı. Daha yapacak bir şey yok. Zıpkını ver bana. Zıpkını ver. Pizza yiyeyim en azından.
Pizza. Aa,
Ama gene para kazandık.
evet.
Şimdi ajanlık bölümüne geçelim.
Evet, ajanlık.
Şimdi ben buradan arkadaşlar ajanlık için çılgın arkadaşlar.
Hmm.
Ben şu makineyi size göstereyim. Süper çılgın. Kendisine binince süper U F O türü hareketlerle beraber sizi gönderir.
Hmm. Evet.
İşte gönderiyor.
Evet. Çılgın. Çılgın işte. Süper çılgın.
Süpermiş.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz, dokuz, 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 beş, beş, beş.
Lan ne sayıyorsun? Şimdi şuraya Leon abimiz bir kamera yerleştirsin. Şurayı açayım ben şöyle. Kamera yerleştir şuraya bir tane.
Tamam, dur.
Yok ben yerleştireceğim.
Ha, tamam.
Çünkü benim şeyimle gideceksin ya sen arkaya doğru. Arkadaşlar Yusuf gibi tam tam. Boş verin şimdi onu da. Ben kamerayı koyayım şuraya. Kameraman.
Kameraman. Bizim kameraman katıldı.
Lan video içinde şımarma be.
Tamam, tamam. Şımarmayacağım.
Tamam. Şimdi ben burada kendime e, onun ne olduğunu bilmiyorum ama pliskon bir şeydi.
S, S, S.
Tamam şimdi e, hazır mısın?
Hazırım.
Kamera falan yerinde. Tamam geri gideceksin. Hazır mısın?
Hop hop.
Aa şimdi o şey bunlara da yok edecek.
Ha ha. Ha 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 ha.
İlk sen buna geç bir. Şimdi arkadaşlar ben şöyle size göstereyim bunu.
Aa, hareket edemiyor bu.
Şimdi arkadaşlar ben size bir göstereyim. E, kamera şöyle gözüküyor oradan. Arkadaşlar şöyle gözüküyor. Al bakın. Gözüküyor. Şimdi arkadaşlar e, Yusuf orada geriye gidecek. Ben açtığım zaman onunla gitmiyorum bu arada. Şununla gidiyorsun. Açtım. Git şimdi geriye. Takla atıyorum, bekle. Şimdi ben bu e, çılgınla nereye gideyim, oraya kamera bırakayım?
Evet. Aa, aa.
Nereye kamera bırakayım? Değişik işler yapan bir adama bırakalım. Şu adam değişik işler karıştırıyor orada mı?
Mesela hangi adam daha değişik bir iş karıştırıyor?
Evet, hangisi?
Bence burası bizim takım. Çünkü biz ajanlık yapıyoruz. Çok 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 gizli bir iş yapıyoruz biz. Bence ka- kamerayı bize yerleştireyim. <laughs> Hayır. Çarp. Burada kimse yok ki. Sarı takımda kimse yok.
Lan! Kafam dönüyor.
Arkadaşlar galiba Leon öldü. Geri geleceğim. Evet arkadaşlar, uzun bir konuşturmadan koşturmadan sonra gelmeyi başardık. Şimdi ajanlık işimize geri dönüyoruz.
Evet, ajanlık.
Benim ekrana bir şey oldu, bekle. Hı, tamam. Lan ne yapıyorsun orada?
Karşınızda Elime'nin yeni çılgını, süper çılgını.
Bu eski çılgın bu arada.
Ha, eski çılgın.
Şimdi
Lan, lan.
hangi kameradan izliyorsun sen?
Hop.
Hangi kameradan izliyorsun?
Hop.
Ya ona basınca da mı izliyormuş?
Mesela ben şöyle yapıp yapabilirim. Bak böyle. Şöyle yapabilirim.
İlla ki o koltuğa oturman gerekmiyor ki. Ama ikimizin de o kameraya bakabilmesi için öyle yaptım ben. Sen geç şimdi kameraya. Tamam şimdi sen gideceksin arkaya bununla, tamam mı?
Tamam.
Ya ne yaptın ya? Arkadaşlar bekleyin. O ekrandan çıkma, tamam mı? Şuna basacaksın. Basılı tut sen ona. Açıyorum, hazır mısın?
Hı hı.
Açtım. Arkadaşlar şimdi gizemli işlerimize geri döneceğiz. U F O gibi dönüyor benim şeyim. Şimdi Leon yani Yusuf bana söyleyecek hangisinin daha gizemli işler karıştırdığını. Ben de gideceğim oraya. Bu çılgını oraya bırakacağım. Kameradan izleyeceğiz burayı.
Evet.
Şu, şu adam <laughs> sen misin lan? Ben de bu seni başka birisi sandım. <laughs> Bu, bu ne? Bu, bu ne? Bu ne lan? Bu ne? Ateş topu.
Ateş topu.
Oo, bu ejderha görevini yapıyor. Oo, galiba yere sap.
Benim kamera burada.
Evet arkadaşlar, şimdi Aa, no, no, no. Şimdi Leon lütfen söyler misin bana hangisinin daha gizemli işler karıştırdığını?
<laughs>
Şu beyaz takım gizemli işler. Bak şimdi beyaz takım genelde gizemli işler çalıştıran e, takımdır. Bak mesela bu hırsızlık yapıyor. Şuraya bırakayım mı? Kamerayı şuraya bırakayım mı?
Nereye bırakayım? Şuraya.
Niye?
Şu yanda ağacın oraya bırakayım mı? Her zamanki yere.
Burada.
Bekle. Lan yanlış yere bıraktım. Bekle şimdi. Şöyle bekle şimdi. Kendisi uçuyor lan şey. Gülme hemen.
<laughs>
Kendisi uçuyor öyle. Böyle yanı görüyor. Bekle. Şöyle bir olsa bak.
Helikopter, helikopter, kopter, kopter.
Aklına o meme mi geliyor şimdi?
Aklıma o helikopter geliyor. Helikopter şarkısı.
Nereye bırakayım şimdi ben bunu? Şuraya.
Hmm.
Beyaz takıma bırakalım mı?
Beyaz takım, beyaz takımda hiç kimse yok ki.
Var birisi. O zaman kim açtı lan bunu? Suyu kim açtı o zaman?
Evet. Bence suyu açıp oradan çıktı ve böyle oldu.
Hayır. Suyu açıp çıktığında... Lan video önünde niye kavga ediyoruz biz?
Ha, evet.
Bu burada birisi var. Hani altın arkası altın olan bir gemisi vardı ya. İşte o adam değil mi buradaki?
Evet.
Arkadaşlar biz şunu ayarlayıp geliyoruz. Evet arkadaşlar.
Ha.
E, ayarladık.
Hmm.
Arkadaşlar şimdi nasıl yapıyoruz? Tabii ki de bunu resetleyerek.
Evet.
Şimdi resetledikten sonra ise bu Leon abimizin yanına geliyoruz. Paramızı alıyoruz tabii ki. Şimdi bakın Leon abi kalk şuradan.
Dur. Hı.
Yusuf abi. Şimdi şuradan oturduk mu? Bakın orayı izliyoruz. Bu da bizim ajanlık tekniğimiz.
Evet. Ya ajanlıkla böyle mi böyle mi koltuk şey yapar?
Evet, normal ajanlar bir yere gizlice giderek yapar. Biz, bizim de ajanlık şeyle alakalı. Bir yere suikastçı gibi girmekle alakalı.
Hmm.
Diğer kamerayı da senin yaptığın koltuktan edelim mi?
Evet.
Şimdi o zaman diğer gizli işler e, şey yapan takımı bulmamız lazım. Ben de yeni bir çılgın oluşturayım şurada.
Lan!
Galiba koltuğa dönüştü. Reset atsana bir.
<laughs> Lan! Ne yapıyor?
Reset at, reset, reset, reset.
Ko evet koltuk oldum ben.
Reset at bir. Lan niye böyle yapıyorsun? Reset at, reset, reset.
Ne yapacaktım?
Çılgın, çılgın. Çılgın yapacağım.
Ha, açıldı. Video başladı mı lan?
Başladı başladı.
He.
Niye böyle diyorsun ki? Hatta video birkaç dakika önce başladı.
Ha, evet. Şu koltuğu silelim şurada.
Hayır silme. Kamerayı nasıl izleyeceğiz?
He.
Sen de bir koltuk koyacaksın, ondan izleyeceğiz kamerayı. Kamera önünde şey yapma.
Tamam.
Bekle, buna sen bilmeyeceksin.
Sakin ol. Buna, buna da sen mi?
Evet. Çünkü ben güzel yerleştiriyorum kamerayı. Şimdi kamerayı sen bırakacaksın. Koltuğu da sen yapacaksın. Çünkü bende başka kamera yok. Sen de kamera yerleştir bir tane. Sen de kamera yerleştir.
Evet. Ee.
Benim çılgınımın üstüne. Kamera yerleştir. Aç şurayı. Arkadaşlar şimdi Leon buraya kamera yerleştirecek bir tane. Güzelinden şuraya şundan koy.
Niye?
Veya ondan koy, ondan şundan hareket edenden. Ta yanıma koyma, bekle. Şuraya koy.
Tamam.
Tamam. Şimdi kendi koltuğunu hazırla. Kendi koltuğunu koltuğunu. Ondan izlemeyeceğim. O başka yeri gösteriyor. Şimdi şurada kendi koltuğunu hazırla. Orayı, o kamerayı kontrol edecek koltuk işte tam burada. O koltuğun arkasına o şeyden koy. Tamam. Şimdi bu koltuğu tamam. Öyle yapacaksın. Tamam mı?
Evet. Evet. Ben git.
Şimdi yapayım mı?
Hadi He he.
Hazır mısın?
Evet.
Hazır. Artık iki kameramız var.
Evet, iki kamera.
Şimdi nereye girelim? Nereye yapıştıralım bunu?
Evet. He, şu kırmızı takım var. Mavi takım var.
Bak, mavi takım da gizemli işler çeviriyor. Mor takım, mor takımda kimse yok ki.
Mor takım da evet.
Pembe takım bu.
Yok, pembe takım. Mor takım ne ya? Sarı takım.
Sarı takımda da kimse yok.
Sarı takıma kamera bırakmış mıydık yok.
Sarı takımdaki lavuk çıkmış herhalde oyundan. Hayır hayır hayır, ölüyorum, hayır. Başka kamera yapacağım. Gel gel, onu mu izleyeceğim kamera olarak? Yandaki mavi tuşa bassana. Hadi ben buraya çılgın koyayım bir tane. Sen de o sırada diğer kameraya bak. Diğer kamerada bir şey var mı?
Burada birisi yok.
Aa, kamerayı hareket ettirmiş lavuk.
Aha!
Kamerayı götürmeye çalışmış. Test gördük. Arkadaşlar görüntüyü vereyim mi? Yanlışlıkla haç çizdim. Arkadaşlar görüntüyü veriyorum.
Evet arkadaşlar. Görüntü böyle. Bakon oraya gitmiş, ittirmeye çalışmış bizim kamerayı. Arkadaşlar ilk ilk testimizi Bakon'dan aldık. Bakon biraz tepki gösterdi buna. İzlendiğini fark etti Bakon. Arkadaşlar bunu siz de yapabilirsiniz isterseniz. Şimdi Leon buraya tekrar bir kamera yapıştırsın. Yapıştır abi sen tekrar bir kamera. Lan ne yapıyorsun? Abi sen buraya bir kamera daha yapıştırsana. Adam motor oluşturmuş. La buraya bir kamera daha koy. Gel bir kamera daha koy buraya. Bir reset yap yapmam lazım.
Evet, öldüm.
Abi lütfen gel de şuraya bir kamera koy.
Tamam. Hop. Ben kam bu kamera alayım ya ben. He. Bu kamera.
Tamam. Ananı. Etkileşime geçiyorum, bir bakalım. Yok, yeni koltuk yapacağım. Yap onun aynısını şuraya. Şunu koy. Sonra da bunu koy. Tamam. Şimdi otur. Geç kameraya. Şimdi geri gideceksin, hazır mısın? Hadi bakalım. Gidiyorum. Şimdi hangisini yapıştıracaktık?
Evet.
Hangisini yapıştır?
Evet.
Aa, sarı takıma birisi gelmiş. Sarı takımdaki kişi gözükmüyor ki. Bu burayı kim açtı?
Ne?
Sarı takımdaki lavuk gözükmüyor ki.
Evet. Galiba gitti o.
Açık mı gitti?
Evet.
Bekle, kırmızı. Şu, şu, şu eşyalar kimin?
Lan sırada, sırdan birisi gidiyor.
Sarıdan birisi mi gidiyor, nerede?
Bak şuradan gitti az önce. Bak bu bak, bakon galiba.
Yok, bu kırmızı, kırmızı bu kırmızı takım.
Evet, kırmızı. Peki sıradan.
Aa bak, mavide de bir tane bakon var. Bu da gizemli işler karıştırıyor. Başka hangisi gizemli iş karıştırıyor? Beyaza koyduk. Beyazdaki lavuk bizim kamerayı çıkartmış mı? Bizim kamera hala burada duruyor.
Evet.
Bizim kamera burada duruyor. Arkadaşlar işte bizim bıraktığımız kamera burada. İşte Leon da böyle izliyor burayı.
Evet.
Şimdi ana ajan olarak kırmızı takım gizemli işler çeviriyor mu sence? Veya mavi takım.
Ee,
Mavi takım ya da kırmızı takım hangisi? Beyaz takıma koyduk.
e,
Mavi takım ya da kırmızı takım. Geriye bunlar kaldı. Hangisi?
e, mavi.
Maviye mi verelim? Tamam, maviye veriyorum ben bir tane. Bu, bu, bu arada gözlük takıyor. Zengin. Zengin bir tane abimiz.
Bak yanıma geliyor. Şimdi adam beni yasaklayacak buradan. Lan bekle, bu adam şeyi açtığında burada gidecek. Arkadaşlar biz şunu ayarlayıp. Arkadaşlar biz e, e, hiçbir serverda kimse yoktu. Hiçbir sunucuda kimse yoktu. Biz de e, videoyu burada bitirelim dedik.
Evet. Evet. Evet.
Videosunu e, diyeceğim bir şey var mı Leon?
Um, uh,
Ne?
yok, yok.
Yok mu?
Evet.
Arkadaşlar videoyu bitiriyoruz burada. Hadi bay bay.
Evet, bay bay.